Ya buradan çekip gidersiniz ya da hepinizi gömerim buraya.
Bak biz kötü bir şey yapmıyoruz.
Biz burada sizin yardımınızı istemiyoruz. Defolun gidin buradan devletin köpekleri. Bu size son sözüm. Çekip gidin yoksa gebertirim sizi.
Tamam, sakin ol.
Ne yapıyorsun ya? İndir o silahı.
Gidiyor musunuz? Yoksa gitmiyor musunuz?
Hocam siz de gidin artık ne olur. Kendine gelmeden.
Sen, sen ne yapacaksın burada?
Ben jandarmayı ararım. Gelir alırlar bunu.
Dur anne, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen? Ver o silahı bana.
Geri çekil. Gebertirim seni. Defol git buradan.
Silahı bana ver. Bekleyin lan burada. Bekleyin. Hepinizin kellesini teker teker alacağım. Alacağım kellenizi.
Hadi toparlanın, hemen gitmemiz lazım. Çabuk acele edin.
Babam mı arıyor? Bak anne babamsa bir şey söyleme, adam ölür meraktan.
Alo Erdem.
Ha Güler, hala dışarıda mısınız?
Evet, dışarıdayız ama dönüyoruz.
Tamam. Bir sıkıntı var mı?
Aslında var. Biri geldi, rahatsız etti bizi.
Anne.
Ne? Örgütten mi?
Sanırım. Adama kürekle vurduk. Silahını bile aldık.
Ne diyorsun sen Güler? Hemen çıkın oradan. Ben birilerini yolluyorum. Ya yanınıza gelirler ya da dışarıda buluşursunuz.
Tamam.
Hadi. Neden hala gelmedi bu araç ya?
Gelirler birazdan.
Giderken dikkat edin kendinize, olur mu?
Asıl sen kendine dikkat et. Biz yolda bizimkilerle buluşacağız.
Tamam. Aa, geldiler anne.
Güler Hanım iyi misiniz?
İyiyiz, iyi.
Çaylak sen bir etrafa bak.
Tamam komutanım.
Yavuz yok mu?
Onun az işi vardı, gelemedi.
Hadi buyurun. Komutanım, düdüklüler geliyorlar.
Düdüklüler ne demek?
Ölmeye meraklı bir takım adamlar.
E, ne yapacağız peki?
Kaç kişiler?
İki araç. En az sekiz dokuz.
Siz çocukları alın okula girin. Alın çocukları.
Tamam. Hadi çocuklar.
Çocuklar hadi tek sıra halinde.
Hadi çocuklar sakin olun.
Hadi. Geç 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 koş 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 koş.
Çabuk çabuk çabuk. Sakin.
Hocam, herkes şuraya otursun.
Tamam.
Herkes pencereden uzak olacak, tamam mı?
Tamam. Çocuklar herkes beni dinlesin. Şimdi oyun oynayacağız, tamam mı? Herkes duvarın önüne geçecek ve yere çömelecek, tamam mı? Tamam. Herkes buraya bakalım.
Hadi çocuklar. Hadi. Hadi, hadi acele ediyoruz. Hadi.
Oyuna devam ediyoruz, tamam mı çocuklar? Hiçbirimiz kalkmıyoruz.
Gitmişler mi? Gitmemişlerdir. Yol temiz. Geçen olmadı.
Güzel. Komutanım, içerisi tamam.
Çoluk çocuk var, ne yapacağız?
Ne olursa olsun onları içeriye sokmayacağız.
Çaylak, sen içeride çocuklarla kal.
Tamam komutanım, emredersiniz.
Dayı ne yapacağız?
Ne demek ne yapacağız? Adam ayağıma kadar gelmiş, geleni indireceğiz.
İndirelim, indirelim. İndirmesini indirelim de. İçeride kadınlarla çocuklar var. Ya onlara zarar gelirse?
Allah korusun. Ne yapıyorsun?
Ben adamları sepetlemeye çalışacağım. Eğer bana bir şey olursa sen yapacağını yaparsın. Gerekeni biliyorsun.
Dikkatli ol.
Tamam.
Sen kimsin?
Kurban olayım, indirin o silahları. Ben okulun müstahdemiyim, ne yapıyorsunuz?
Üç tane kadın vardı burada. Neredeler?
Onlar gittiler.
Nereye gittiler?
Geldikleri yere.
Siz ikiniz içeriye bakın.
Tamamdır. Anam babam kurban olayım bak okulda kimse yok diyorum. Girin gezin görün bakın yok. Niye inanmıyorsunuz?
Yürü.
Ben silahtan çok korkarım.
Yürü lan.
Ne olur onu bana doğru doğru.
Şöyle.
Anam babam niye böyle yapıyorsunuz? Kurban olayım kimse yok diyorum size okulda. Niye bana inanmıyorsunuz?
Sınıflara bakın.
Her yere bakın haydi çabuk. Burada kimse yok.
Arka tarafa da bakın ha.
Burada kim varsa hepsi gitti. Artık insanlara neler yaptıysanız. Lütfen buradan çıkıp gider misiniz? Ben okulu temizleyeceğim daha.
Şşş, sessiz. Çok sessiz, tamam mı?
Çocuklar, şimdi tıp oynuyoruz tamam mı? Bir, iki, üç, tıp.
Şşş, şşş, tamam, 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 tamam.
Ya bak kim... Sen bir kapa çeneni.
Düşman askerleri! Geri çekilin!
Hadi hadi çabuk.
Komutanım iyi misiniz? İyi. Tamam tamam tamam. Geçti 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 geçti.
Aksiyonu kaçırdın Keşanlı. Geç kaldın.
Aksiyonun babası geliyor, babası.
Alo. Çolak'la görüşmem lazım, acil.
Telefonda görüşmek istiyorlar. Acilmiş.
Evet.
Çolak. Bir okulda düşman askerini sıkıştırdık. Şu köşenin kaçırdığı kız vardı ya. O da buradaymış.
Yarbayın kızı mı?
Tam olarak bilmiyorum. Bir arkadaş görmüş, o tanımış. Anası da burada ve bir doktor burada.
Bak sen. Üçü bir arada. Bu kadınları alın. İşimize yarar. Gerisini gebertin gitsin. Kadınları alamazsanız oradan sağ çıkmadıklarından emin olun. Gerekirse okul üstlerine kilitleyip verin ateşe.
Anlaşıldı. Çolak diyor ki bütün kadınları alın.
Destek isterlerse alamayız.
Arabada jammer var. Onu çalıştırın. Bütün bağlantıları kesin.
Etrafımızı sarıyorlar.
Ateş. Ne yapacağız şimdi?
Onlar vazgeçmeyecek. Biz de. Allah kahretsin. Bu telefon niye çekmiyor?
Çekmesi lazım ya. Biz az önce babamla konuştuk. Evet.
Kesin reçelleyici diktiler.
Reçelleyici ne?
Jammer yani. Cep telefonu ve telsiz hatlarını kesmek için.
Ya resmen kapana kısıldık.
Evet. Biraz öyle oldu.
Okulun telefon hattını da kestim.
İyi ettin. Bizimkilere telefon açın. Yakınlarda ne kadar adamımız varsa buraya gelsin. Çabuk. Git ileriden konuş.
Öğretmen hanım geçin. Sakın kafanızı kaldırmayın. Sakın.
Okulun da telefon hatlarını kesmişler.
Çok güzel ya.
Komutanım, çocukları güvenli bir yere götürmemiz lazım. Ateş edebilirler. El bombası atabilirler. Roketleyebilirler burayı.
Öğretmen hanım, penceresi olmayan bir oda var mı okulda?
Var. Okulun deposu var.
Feyzullah, çocukları al depoya götür.
Emredersiniz komutanım.
Sakın kafanızı kaldırmayın. Sakın.
Dikkat et. Geç, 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 geç. Komutanım, ben istikamete bakmaya gidiyorum.
Tamam Feyzullah.
Ateş, çocuklar korkuyor.
Çocuklar, sakın korkmayın tamam mı? Sakın. Bezelye atıyorlar bize. Bezelye.
Sakın korkmayın tamam mı? Geçecek.
Ne yapıyorlar?
Saklanmaya çalışıyorlar.
Bana bak. Kadın, asker, çocuk demeden hepsini vur tamam mı? Hepsini!
Zaten öyle yapacağım.
Aferin koçum. Göreyim seni hadi. Gelin benimle.
Eğilerek geçmemiz lazım. Kimse kafasını kaldırmasın.
Çocuklar, şimdi eğilerek gidiyoruz tamam mı? Kim en hızlı geçerse ona oyuncak var. Tamam mı?
Çok büyük bir oyuncak ama tamam mı? Anladınız değil mi hepiniz? Eğilerek gidiyoruz ve asla başımızı kaldırmıyoruz tamam mı çocuklar?
Çocuklar, şimdi bir oyun daha oynayacağız. Herkes beni taklit edecek tamam mı? Kurbağa gibi gideceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi.
Feyzullah abiniz ne diyorsa onu yapın hadi. Kurbağa gibi. Hadi aslanım. Feyzullah abinin dediği gibi.
Hadi bakalım çocuklar. Benim gibi yürüyün. Hadi. Kurbağa gibi yürüyeceğiz tamam mı? Hadi gelin. Hadi eğiliyoruz hepimiz. Hadi bakalım. Eğil, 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 eğil. Benim gibi eğilin hadi. Hadi, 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 hadi. Yavaş yavaş. Hadi eğilin, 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 eğilin. Eğilin, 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 eğilin.
Feyzullah abinizin dediği gibi. Kurbağa olun. Sakın kafanızı havaya kaldırmayın.
Aferin, aferin. Aferin.
Ulan arkadaş.
Otur, otur çabuk sakın kalkma.
Ben sıkıldım, böyle oynamak istemiyorum.
Allah kahretsin ya.
Öğretmenim, canınız çok yanıyor biliyorum. Ne olur dayanın. Ne olur.
İyiyim ben.
Tamam şimdi herkes öndeki asker abiyi takip ediyor tamam mı? Sakın kafanızı kaldırmayın.
Tamam. Hadi çocuklar beni takip edin. Ördek gibi yürüyoruz şimdi. Hadi gelin. Kurbağayı bıraktık.
Eğil. Bahar, Nazlı, siz burada kalın.
Eğilin, eğilin, eğilin.
Feyzullah çocukları götürür. Eğil. Kafalarınızı eğin. Sakın havaya kaldırmayın kafanızı.
Ateş ne yapacağız şimdi? Ne oldu?
Barikat kurmamız lazım. Her tarafa barikat kurmamız lazım. Sıraları kullanıp barikatlar yapmamız lazım. Yardım edin bana.
Tamam. Giriş kapısını kapatmamız lazım.
Doğru. Öteki tarafta da Keşanlı var. Tankla gelseler giremezler.
Benim öğretmenin yarasına bakmam lazım.
Tamam. Nazlı, duvara dayan.
Aga bu ne ya? Böyle mal gibi bekleyecek miyiz? Gelin de hesaplaşalım ya. Bu ne ya?
Girişi kapatmak için.
Olur. Zaten tırstılar, gelemiyorlar.
Gelmiyorlar. Çünkü buraya sıkışıp kaldığımızın farkındalar. Biraz daha sıra bulmamız lazım. Diğer tarafları da kapatmamız lazım.
Nasıl hissediyorsun?
İyi değilim. Çok acıyor.
Bu kanamanı biraz durduracak.
Tamam. Çocuklarıma bir şey olmaz değil mi? Hepsi size emanet.
Kimseye bir şey olmayacak. Buradan hep beraber çıkacağız. Sen yine öğrencilerinle birlikte olacaksın, tamam?
Tamam.
Ben çıkıyorum.
Ben de gideyim diğerlerine bakayım. Bunlar onları biraz oyalar herhalde.
Hala gelen giden yok.
Bu sessizlik hayra alamet değil, değil mi?
Bunlar gerekirse üç gün üç gece beklerler.
Yardım gelmeyecek. Telefon yok. Yiyecek yok. Su yok. Üstüne üstlük bir sürü çocuk var.
Peki ne yapacağız? Bizi alsınlar bari, çocukları bıraksınlar.
Dur bacım. Biz bitti demeden bitmez. Bizim kitabımızda öyle hemen teslim olmak yok.
Keşan doğru söylüyor. Bu sadece silahlarla yapılan bir savaş değil. Psikolojik bir savaş. Sinir harbi. Onlar vazgeçmeyecek. Biz asla vazgeçmeyeceğiz. Allah sabredenlerle beraberdir.
Amenna.
Bunları dışarı çıkarabilmemiz için bir yol bulmamız lazım.
Şu bayrağa bakın.
Ne olmuş bayrağa?
İndirelim. Delirirler.
Yapabilecek misin?
Korursanız yaparım.
Hadi aslanım, göreyim seni. Yanına birkaç kişi daha al.
Ne yapıyor lan o?
Bayrak direğe doğru gidiyor.
Lan bu bayrağı indirecek. O iş biraz zor. O bayrağın direğini alır adamın gö... bir yerine sokarlar. Nazlı korkma. Nazlı korkma. Hiçbir şey olmayacak, korkma.
Bayrağımızı indirmeye gidiyorlar. Böyle bekleyecek miyiz? Ben gidiyorum.
Otur oturduğun yerde. Ben varken senin ne işin var?
Sen mi? Ben mi?
Ben!
Ben gideceğim.
Ben!
Ya durun, nereye gidiyorsunuz? Dışarıda o kadar adam var. Ya anlamıyor musunuz? Tahrik etmeye çalışıyorlar bizi.
E tamam. Ben de tahrik oluyorum işte. Ne var bunda?
Ya deli misin, manyak mısın, nesin, öleceksin.
E tamam. Bunda da sıkıntı yok.
Ya Ateş, gitmeyin bir yere.
Nazlı, sen karışma. O bayrak inmesin diye biz binlerce şehit verdik. O bayrak benim canım. O bayrak benim kanım.
İşte bu aga!
Ben gideceğim lan.
Ben gideceğim.
Ben gideceğim lan.
Ben gideceğim.
Bana bak. Keşanlı mısın nesin? Git o bayrağı al. Buraya getir. Biz koruyacağız seni. Yok, yok.
Koruma istemiyorum. Kimse beni korumasın. Kimse korumasın ha!
Allah'ın delisi.
Güzel. Hayır.
Aslan kardeşim benim. Ben seni namahrem eline bırakır mıyım be?
O kadar adam bir adamla başa çıkamadınız.
Seni indirecek daha dolmadı anasından.
Aslansın be abi. Var ya ileride ben de senin gibi olacağım.
Allah'ını severim be.
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi lan?
Bak şimdi.
Güler Hanımlar hangi bölgedeler komutanım?
Şurada bir yerdeler.
Bu bölgede muhbirimiz veya istihbarat elemanımız var mı ben bir araştırayım.
Çok iyi olur Yasin. Ben de koruculara haber saldım. Köy köy bakıyorlar.
Hadi abi. Bir, iki, üç. Gün doğdu, hep uyandık siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık siperlere dayandık.
Susturun bunları! Susturun! Susturun!
İstiklalin uğruna da alkanlara boyandı. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Hadi!
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Sıkın lan! Sıkın lan! Orama da sık, burama da sık! Sık lan! Daha da sıkın lan!